Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tüpraş detaylı hisse analizi yapacağız. Ee, bu videomuzda hem teknik analiz yönüne değineceğiz hem temel analiz yönüne değineceğiz. Aynı zamanda kanalımızın ilk temel analiz videosu olmuş olacak. Ee, zaten bundan önce iki videomuz var. Onlara da göz atabilirsiniz. Ee, bu videomuzda değineceğimiz şeylere kısaca bahsetmek istiyorum. İlk evvela burada yıl sonu hedeflerimizden bahsedeceğiz. Nerelere gidebilir? Ee, teknik analiz nereleri gösteriyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Sonrasında bu küçük rallide nerelere gidebilir hisse, nerelerde takılabilir, nerelerde yavaşlayabilir? Bunlara değineceğiz. Yatırım şirketlerinin yıl sonu için bekledikleri fiyatlara değineceğiz. Ee, onları inceledim. elli tane yatırım kurumunun tek tek sitelerini gezdim. Oradan yazdıkları raporları topladım ve bunları analiz ettim. Ee, teknik temel analiz kısmını da oradan aldım zaten. Oradan bir özet çıkardım kısaca. Ondan da bahsedeceğim bu şekilde. Ee, bu şekilde yani bir emek var orta, ortada. Sesim biraz yorgun geliyor olabilir. Bugün yoğun bir gündü. Saat şu an yedi buçuk. Videoyu sekiz sekiz buçuğa yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, bu yüzden e, abone olmanız, yorumlarda teşekkür etmeniz falan beni inanılmaz motive ediyor. Yani şuna da değineceğim bu arada. Başlamadan ona da, onu da söyleyeyim. Son zamanlarda temettü yatırımcılarından şunu duymaya başladım. Acaba Tüpraş pahalı mı? Ee, daha ucuz şirketlere toplayabilir miyiz temettü amacıyla? Vesaire. Böyle sesler duymaya başladım temettü yatırımcıları arasında. Buna da değineceğiz. Hani pahalı mı ucuz mu? O konuya da değineceğiz. E, dilerseniz başlayalım. E, şimdi arkadaşlar öncelikle Tüpraş burada Mayıs'tan beri başlattığı bir kanal var. Ve bu kanala riayet ediyor. İki kere sapmış şu şekilde. E, ancak genel anlamda da bu kanala riayet ediyor. Şimdi bu kanal doğrultusunda devam etse yıl sonunda nerelere gelir diye bakalım. Ama ben bu kanala uymasını beklemiyorum yıl sonuna kadar. Çünkü yıl sonunda üç yüz otuz ile üç yüz elli aralığında bir kısma işaret ediyor bize bu kanal. Ben bu bölgeleri beklemiyorum. Neden beklemiyorum onu da söyleyeyim. Yani çünkü yatırım şirketleri de beklemiyor ve buradan buraya yüzde elli beşlik bir prim var aslına bakarsanız. yüzde elli elli beşlik bir artış var. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi elli elli beş şöyle bir artış söz konusu. E, borsanın bu kadar iyi gitmesini beklemiyorum ben bu sene. E, Tüpraş da borsamızın en büyük şirketlerinden birisi. E, zaten geçtiğimiz sene yükseldi. Yani burada aslına bakarsanız yatırımcısı şanslı sayılır. Çünkü baktığınız zaman mesela bundan iki gün önce T H Y'ye değindik. T H Y üç yüz elli lira, üç yüz elli liraları görmüş bir hisse. Ancak şu an iki yüz doksan liralarda, bundan birkaç hafta önce iki yüz altmış liralarda dolaşıyordu. E, ancak Tüpraş baktığınız şuradan alsak mesela neredeyse iki kat yapmış hisse yani bakın yüzde seksen getirisi olmuş. Bu sebepten Tüpraş için kötü bir yıl sayılmaz iki bin yirmi beş, yani, e, iyi bir yıldı. E, buradan aldığımız yani iki bin yirmi beşin başından aldığımız zamansa şu şekilde, e, yüzde elli getirmiş durumda, yüzde elli dört getirmiş durumda. Yani bu gayet iyi bir oran çünkü faizin bile üstünde getirmiş. Yani diğer büyük şirketlere nazaran Tüpraş iyi getirmiş durumda. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi burada, e, yıl sonunda nerelere bekleyebiliriz? Bunu nasıl bulabiliriz diye düşünecek olursak şurada bir kanal çizilebilir. Bakın arkadaşlar, şu şekilde bir kanal çizebiliriz. Ee, bunu şu indikatör doğruluyor, bu gösterge doğruluyor. Doğrusal regresyon kanalı diye bir indikatör var. Bu bir nevi kanal çizer arkadaşlar hisseye. Bu şu an günlükte şöyle bir kanal çiziyor. Aslına bakarsanız çok da mantıklı bir kanal çizmiş durumda. Mesela şöyle aldığınız zaman, hatta yılın başından alalım. Şu şekilde şuralar. Evet. Buralardan. Yıllıkta bize yüzde otuz kırkları işaret ediyor. Tepesine kadar yüzde ellileri işaret ediyor. Yani bir yıllık olarak bakacağız buna. Buna mecbur çünkü şu an biraz fazla gitmiş durumda. Ee, buradan aldığımız zaman daha düşük çıkacaktır. Gelin alalım. Şuradan alıyoruz. iki bin yirmi yediye yüzde yirmi beşe işaret ediyor. Bu kötü sayılır mı? Yani o kadar kötü sayılmaz. Büyük ihtimal borsayla aşağı yukarı eş, eş değer bir artış gibi olacak diye düşünüyorum. Çünkü borsa o kadar artmayabilir. Artsa bile ikinci yarıdan sonra artmasını bekliyorum. Benim kendi şahsi beklentim bu yönde. E, şimdilik o kadar artması için bir gerekçe yok. E, not artırımlar olsun falan. E, bu şekilde yani bu kanala, bu kanalla şu kanal arasında bir yerde gidip gelecektir diye düşünüyorum. Şuralarda bir yerlerde yılı tamamlayacaktır. Bu nerelere tekabül ediyor diye soracak olursanız iki yüz seksen ila e, şurayı alalım. Niye burayı aldığımızdan bahsedeceğim birazdan. üç yüz yirmi. iki yüz seksen ila üç yüz yirmi aralığında bir yerde kapatmasını bekliyorum ben yıl Tüpraş'ın. E, bu da nereden baksanız otuz otuz beşlik bir getiri demektir. Yani hiç kötü sayılmaz dediğim gibi hani borsaya nazaran dediğim gibi hani altına kıyasla düşük kalmış olabilir, gümüşe kıyasla çok düşük kalmış olabilir ama e, burada biz hani borsaya kıyasla bakıyoruz. Çünkü hani borsa artmazken e, Tüpraş'ın böyle iki üç x yapmasını bekleyemeyiz doğal olarak. Evet, buralarda otuz otuz beş hatta belki kırklık bir e, beklentimiz olabilir teknik analizimize göre. Ee, sizlere dilerseniz şimdi şirketlerin beklentilerinden bahsedip sonrasında bu küçük rallide nerelere gidebileceğini e, konuşmak istiyorum. Şimdi şirketlerin genel beklentisi al yönünde. on tane aracı kurum e, beklenti paylaşmış, on bir tane aracı kurum beklenti paylaşmış son bir ayda. on tanesi al yönünde, bir tanesi tut yönünde. Şimdi beklenti fiyatlarına bakalım. Tera Yatırım üç yüz beş liraya çekmiş beklentisini. üç yüz beş lira şöyle gelin şuraya tekabül ediyor. Evet. Buraya tekabül ediyor. Bu aslına bakarsanız bizim beklediğimiz aralığın tam ortalığı, e, o tam ortası. üç yüz beş ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bu hisse üç yüz yirmi lirayı test edip geri dönebilir. Nedenini birazdan değineceğim dolar grafiğine, dolar grafiğini gösterip. üç yüz on ila üç yüz yirmi aralığında bir yere çarpıp dönebilir. Bunu konuşacağız birazdan. Tera Yatırım üç yüz beş bekliyor ve beklentinin en yükseği Tera'da diye biliyorum ben notlarım arasında. Şeker Yatırım iki yüz seksen üç demiş. Şurası. Ee, kanalın tepesi. Yani yine şey şurası. Ee, Ziraat Yatırım iki yüz seksen demiş. Yine çok yakın bir yer şurası. Ee, Gedik Yatırım'da iki yüz seksen, Tacirler Yatırım iki yüz yetmiş bir demiş. O biraz bu doğrusal regresyon kanalı indikatörünün çizdiği kanalda e, ortalara işaret etmiş. İş yatırımsa iki yüz altmış lirada ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu iki yüz altmışı çok ciddiye almayın çünkü te, iş yatırım en son önceki bilançoda hedef fiyat açıklamış. Yani Kasım ayında. Kasım ayından beri bu hisse e, arttı yani. Yani şuralardan bakın. Hisse artmış durumda. E, o, o adamlar yüz doksan liralardan bir beklenti paylaştılar. E, bu yüzden hani sonraki bilançoda yükselteceklerdir büyük ihtimal. Diğer şirketler de yükseltebilirler, onu söyleyeyim. Mesela şu an şirketler şu iki yüz seksen ila iki yüz seksen beş aralığına yoğunlaşmış ya veya iki yüz yetmiş ile iki yüz seksen beş aralığına yoğunlaşmış ya. Sonraki bilançoda bunu daha yukarı Tera yatırımın seviyelerine üç yüz liralara, üç yüz beş liralara revize edebilirler diye tahmin ediyorum. Bu tamamen benim beklentim yani şey olarak bakmayın, yatırım tavsiyesi olarak bakmayın. Biz burada analiz yapıyoruz. Buna önceki videoda da değindim bu arada. Hani kafanıza yatması önemli burada arkadaşlar. Kafanıza yatmayan hiçbir şeye sakın yatırım yapmayın. Çünkü yatırım kararınızı siz veriyorsanız sizin kafanıza yatması lazım. Hani burada bu analiz benim kafama yatabilir ama senin kafana yatmıyorsa bu seni ilgilendirmemeli. Onu söylemeye çalışıyorum ben. Şimdi gelin bu küçük rallide nerede durabileceğinden bahsedelim. Ya, ya da bundan önce şu dolar grafiğindeki mevzuya değinmek istiyorum sizlere. Şimdi dolar grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar burada dört altmış beşte dört altmış beş dört yetmiş aralığında bir desteğimiz var bir kere. Bunu bir bilin. Bunu T L'ye çevirerek bakabilirsiniz ama burayı test edeceğini zannetmiyorum. Ne, nasıl test edebilir onu söyleyeyim. Ya mesela büyük bir siyasi kriz olur. Geçen sene Mart ayında yaşanan gibi. Anca o zaman test edeceğini düşünüyorum. Onun dışında test etmesini pek beklemiyorum ben. altı yirmide de bir tane direnç var. Bakın buralarda iki kere değmiş. Yakın tarihte iki kere değmiş. Ee, burada bir direnç oluşmuş. Deyip dönmüş. altı dolar yirmi sent seviyesinde. Şimdi bunu yıl sonu beklenen kurla çarptığımız zaman bize üç yüz yirmi lirayı işaret ediyor arkadaşlar. Hangi kurla çarptığımız zaman bunu işaret ediyor diye soracak olursanız elli iki elli üç lira kurla çarptığımız zaman üç yüz on beş lira üç yüz yirmi iki lira arasında bir yer olarak bekliyorum yıl sonunda bu altı dolar yirmi sent kısmının. E burası da T L grafikte çizmişim ya ben üç yüz yirmi liraya bir direnç. Ha işte orası olarak tahmin ediyorum. Daha erken gelirse bu sefer daha yüksek bir şey yapabilir dolar grafiği. Dolar grafiği diyorum. T L grafiğinde daha düşük bir yer yapabilir. Ya mesela hani yıl sonuna yakın zamanda yapmaz da şöyle mesela farz edelim ki e, Ağustos ayında gelir altı dolar yirmi sente mesela. E, bu sefer ne yapar? Tahmini bir kur şey yapalım. Şu an kırk üç lira.
E, Ağustos gibi de kırk yedi kırk sekiz diyelim. kırk sekiz diyelim. Ne yapar? altı dolar yirmi sent çarpı kırk sekiz, iki yüz doksan yedi, yani üç yüz lira diyelim. üç yüz lira. Mesela üç yüz lira da olabilir. Ama ne şartla? Ağustos'ta gelirse üç yüz lira olur. Ancak yıl sonuna yakın yerlerde gelirse üç yüz on beş ile üç yüz yirmi aralığında bir yere tekabül eder bu seviye. Tabii bir şey olmadığı sürece, e, kur patlaması olmadığı sürece bu beklenen şey. Ancak bu kadar e, döviz rezervi varken Merkez Bankası'nın kolay kolay büyük kur şokları, büyük e, kur patlamaları, devalüasyonlar da gerçekleşmez diye düşünüyorum. Yani nereler olabilir? Aday bölgelerimiz üç yüz lirayla, şöyle şunu üç yüz yirmi ikiye çekelim, hatta üç yüz yirmi beş olsun. Şu aralıkta bir yerde bir direnç gerçekleşecek. Ya biz bunu nereden bilelim diyecek olursanız ben bunu T L'ye göre tahmin etmeye çalışıyorum. Hani kafanızda kalsın diye ama e, dolar grafiğinden zaten e, o zaman geldiği zaman ben yine paylaşım yaparım. Bu yüzden kanalımızı takip etmeniz önemli arkadaşlar. Ben burada herhangi bir analizini yaptığım hisse beklediğimiz yani destek veya direnç bölgelerine geldiği zaman paylaşımlar yapacağım gönderi olarak topluluk sekmesinde. Bu yüzden bildirimleri açması çok kıymetli. Yani o çünkü anlık bir şey. Yani oraya geldi, hemen ben paylaşım yaptım. Size bildirim gelmesi için bildirimleri açması çok kıymetli. Abone ol tuşuna bastıktan sonra yanındaki çandan tümünü seçeneği var. Onu seçtiğiniz zaman tüm bildirimler size gelecektir paylaşımlarımızın. Bu kıymetli. Bu aralıkta bir yerde bir dirençle karşılaşacak bu hisse çok yüksek ihtimalle. Geçer mi geçmez mi? Ben geçmesini beklemem bu sene. Neden beklemem? Hem diğer şirketlerin, yatırım kurumlarının dedikleri beklentileri dikkate aldığımız zaman, ki o beklentiler de genellikle gelmemesiyle meşhurdur, onu söyleyeyim ama bu daha realist beklentiler olmuş diye düşünüyorum bu beklentiler. Çünkü yani oldukça düşükten almaya başlamışlar artık hani tutsun diye. iki yüz yetmiş ile iki yüz seksen beş aralığında yoğunlaşmışlar. Ama dediğim gibi ben şuralara buralara gelmesini bekliyorum ve buradan bir yerden dönmesini bekliyorum. Doğrusal regresyon kanalını açtığımız vakit ise zaten e, hani şöyle buradan mesela yukarı gelir, şuralarda bir yerlerde yaşanabilir diye düşünüyorum. Anlatabildim mi? Şöyle mesela buraya kadar gelir, buradan düşer, burada destek bulur, burada bir yerde de seneyi kapatır gibi e, bir beklentim var benim, şahsi beklentim. Bir de dilerseniz haftalıktan kamaya bakalım. Kama bir hareketli ortalama türü. Piyasa gürültüsünü, e, bu bir terimdir, borsa terimidir. Piyasa gürültüsünü önler. Yani hani boş sesleri önler. Geçici düşüşleri veya geçici yükselişleri önemsemez. E, daha ne denir? Daha güvenilir. Orta vadeli, uzun vadeli bir hareketli ortalamadır. Böyle birçok hareketli ortalama türü var. Hepsinin kendine has özellikleri var.
Bu yukarı doğru kırıldığı zaman bir trend başlangıcına işaret eder bu teknik analiz göstergesi. Yuk-, aşağı kırdığı zaman düşüş trendine işaret eder. Mesela iki bin yirmi dördün Haziran'da aşağı kırmış ve iki bin yirmi beşin Haziran'ına kadar tekrar yukarı çıkamamış. Oradan beri yukarı çıktı. Şurada bakın bir kere test etmiş. Geçtiğimiz haftalarda yine bir kere test etti, oradan döndü. Bu aslına bakarsanız yükselişi onaylıyor. Bir yükseliş olacak diyor. Kısa vadede nereye gelebilir? Gelin ona bakalım. Kısa vadede nereye geleceğini merak ediyorsanız, yani nerelerde ben satayım, hani al satçıysanız onu diyorum. Al satçıysanız günlükte kamaya bakabilirsiniz. dört saatlikte de kamaya bakabilirsiniz. Biz şu an günlükten şey yapalım. Günlükte iki yüz üç lira seviyesinde bir destek bölgemiz var. E, aslına bakarsanız kanalın alt bölgesi diyebiliriz biz buna. E, üst bölgede ise bir iki yüz otuz beş lirada dirençle karşılaşmasını ben bekliyorum. Neye göre beklediğimizi soracak olursanız aslına bakarsanız şurada, e, bir tane, e, Fibonacci yapalım. Büyük ihtimal ben daha önce burada Fibonacci çalışması yapıp bu şey bulmuşum seviyeyi. Gelin sizlerle beraber yapalım. Bu trend temelli Fibonacci'dir arkadaşlar. Yükselişin boyutunu alır. Evet, şu şekilde buradan almışım. Evet. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar bu Fibonacci oldukça çalışmış olan bir Fibonacci. Yani ben burada birkaç tane Fibonacci çizdim dün. Aralarından en çok doğruluk payına sahip olan Fibonacci böyle çizim şekliydi. Mesela bakın buralarda, e, karşılaşmış destek dirençlerle. Yani en çok çalışan aralarında bu, e, böyle çizileni. Siz de bunu takip edebilirsiniz. Burada sıfır yedi yüz seksen altı direnci var. iki yüz otuz beş lira seviyesinde. Burada bir yataya sarabilir, kısa bekletebilir. Bu küçük ralliden bahsediyorum. Ee, yoksa orta uzun vadede yıl sonuna kadar geçecektir diye düşünüyorum. Kendi beklentilerim bunlar tabii ki, yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar hatırlatıyorum. Sonra iki yüz altmış üç seviyesinde bir, e, Fibonacci direnci var. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Sonra da üç yüz elli seviyelerinde var ama bu sene üç yüz elli seviyelerine geleceğini zannetmiyorum. Bu yüzden bunu bu sene ciddiye almamıza gerek yok diye düşünüyorum. E, o iki bin yirmi yediye kalacak bir dirençtir büyük ihtimalle. Şu an dikkate alacağınız destek ve direnç bölgeleri bunlar olsun. iki yüz onda güçlü bir direnç, güçlü bir destek var. Neden? Çünkü altın oran seviyesi. En güçlü Fibonacci destek ve dirençleri altın orandır. Yani sıfır altı yüz on sekizdir arkadaşlar. Bu da teknik analiz bilgisi olarak sizde olsun. Bu şekilde. Bu yüzden iki yüz otuz beşte şu an ilk de direnç mevcut. Buraya kadar ne kadar var yüzde diye bakacak olursanız yüzde yaklaşık beş buçuk var. E, burayı geçebilir mi? Geçer. Yani eğer uzarsa şey, e, ne denir? Rally uzarsa burayı geçebilir diye düşünüyorum. E, bunun üstüne atar. Buralara bu arada biraz vakit geçirir büyük ihtimalle hisse. Yani yılın büyük kısmını şu aralıkta geçirecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Sonra bunu geçip Şu aralıktaki dest-, destek veya dirence kadar gelir. Buradan döner. Ne zaman olur bu? Bu da bir kehanet olarak ortaya atayım. Bu tamamen kendi beklentim. Hani onu söyleyeyim. Mesela burada biraz vakit geçirir mi? E, farz edelim ki e, işte Temmuz Ağustos'a kadar. Yine Ağustos Eylül gibi bir tane mini rally gelse, o mini rally'de de şöyle yukarı doğru gelse, şuralarda o dolar grafiğindeki altı dolar yirmi sent seviyesine çarpıp geri gelip buralarda seneyi tamamlasa şeklinde bir beklentim var benim. Yani nerelere tekabül ediyor? iki yüz doksan ila üç yüz on aralığında bir yerde seneyi kapatabilir diye düşünüyorum. E, hadi bunu da Ocak ayından bir beklenti olarak, kendi şahsi beklentim olarak atmış olayım. Kısa vadeciler bu arada nerede satayım, nerede alayım diye düşünüyorsa dediğim gibi dört saatlikten bakabilirler. Kama, Kaufman hareketli ortalaması. Mesela bakın çok güzel bir aslına bakarsanız al sat için bir indikatör. Ee, burada şurada yukarı kırmış, orada yukarı kırdığından beri ne güzel bir marj bırakmış. E, marjı değil, prim daha doğrusu. Şöyle yüzde yirmilik bir, hatta şu an yüzde on dokuz nokta sekizlik bir artış vermiş mesela. Bunu aşağı doğru kırdığı zaman satıp yukarı doğru kırdığı zaman almak bir e, kama disiplini olacaktır. Teknik analiz disiplini olacaktır. Ben alsatçı değilim diyenler de diğer şeylere dikkat edebilir. Dediğim daha orta vadeli hedeflere dikkat edebilirler. E, son olarak bir de temel analiz kısmına değinmek istiyorum. Teknik analizimizi burada noktalıyoruz. Temel analiz kısmındaysa arkadaşlar pahalı mı şirket, ucuz mu şirket diye düşünüyorsanız, şimdi şöyle e, baktığınız zaman piyasa değeri defter değeri bir nokta yirmi beş. E, F K'sı çok şey değil, on beşin üzerinde e, diye hatırlıyorum. Şimdi küresel çaptaki rakiplerine göre ucuz bir şirket. Yani raporlarda da böyle geçiyor. Temel analiz kısmında şirketlerin raporlarında böyle geçiyor. Uluslararası rakiplerine göre ucuz bir şirket. Ancak ulusal içeride daha ucuz şirketler var mı? Var. Daha karlı olan ve hani piyasa değeri daha şey olan, defter değerine kıyasla uygun olan veya F D FAVÖK oranı daha uygun olan hisseler var mı? Var. Onları da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben bu konuda bir araştırma yapayım sizler için. İşte F D FAVÖK oranına bakalım, F K'sına bakalım, piyasa değeri defter değerine bakalım. İşte sonra yine yatırım kuruluşlarının beklentilerini ve raporlarını inceleyeyim ben. Buna göre bir liste oluşturayım temettücü arkadaşlar için e, ucuz şirketler arasında. Bunu uygun bir tane şey de yapabiliriz aslına bakarsanız. Hani kendim için bir model temettü portföyü de oluşturabilirim böyle. Hani bunu size bir videoda paylaşırım. İstiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. E, yapalım. Çok faydalı olur diye düşünüyorum temettücü arkadaşlar için. Ben çok temettü yatırımcısı değilim ama E, temettü yatırımcısı takipçilerimiz de illa vardır. Hani onlar istiyorsa yorumlarda bunu yazsınlar. Uygun bir vakitte bunun araştırmasını yapıp sizlerle video olarak dönüş yapayım. Şimdi temelde diğer kısımlarda ise bu soruyu yanıtladıysak yeterince. Diğer kısımlardaysa şöyle stratejik bir dönüşüm mevcut. Hani şirket sadece petrole bağlı olarak kalmıyor. Sürdürülebilir havacılık yakıtı ve yenilenebilir enerjiye de kıymet veriyor. O tarafa da kayıyor. Yani hani daha önü açık bir alana kayıyor diyebiliriz. Nakit gücü mevcut. Hani temettü verimliliğini destekleyen bir nakit gücü mevcut şirketin. E, kasada nakit biriktirme gibi bir özelliği var. Aynı zamanda rafineri marjları yeni normal seviyelerinde, e, yani tarihsel ortalamanın üzerinde seyrediyor. Bu da karlılığı e, olumlu etkileyebilecek şeylerdendir. Aynı zamanda şirket yüzde doksan doksan beş gibi yüksek bir kapasite kullanımı mevcut. Yani hani duymuşsunuzdur mesela diğer şirketlerde işte yeni bir üretim merkezi kurulacaktır. Mesela bu şirketin kapasite kullanımını artırır, şirketin üretimini artırır. Tüpraş şu anda kapasitesinin yüzde doksan doksan beşini kullanıyor. Yani tabiri caizse makineler hiç durmuyor. Bu güzel bir yan. Borsamızın kıymetli şirketlerinden, önemli ve büyük şirketlerinden birisi. Kesinlikle ben gelecek vaat ettiğine inanıyorum. Zaten dediğimiz gibi sürdürülebilirlik alanına da bir kayış mevcut, çalışmaları mevcut. Bunu gerçekten güzel uygularlarsa ülkemizin en önemli yenilenebilir enerji şirketlerinden biri olmaya da adım atacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu daha uzun vadeli bir şey. Yani iki bin otuz otuz beşe kadar gibi düşünebilirsiniz. E bu şekilde, bu şekilde. Bugünlük analizimiz bu kadar olsun. Güzel bir analiz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz başka arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ee, işte Twitter'da hesabınız varsa paylaşabilirsiniz. Bunlar inanılmaz yardımcı ve destek olmuş oluyor. Ee, yorumlarda istediğiniz hisselerden bahsedin. İstediğiniz her hissenin analizini yapacağız. Ee, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü kanalımız daha çok çok yeni. E, aboneye ihtiyacımız var diğer insanların önüne çıkarması için YouTube'un. Yani algoritma e, maalesef daha çok böyle işliyor. Küçük bir kanal olduğumuz için çok fazla kişi önermiyor kanalımızı. E, ne kadar çok kişi videolarımızdan faydalanırsa o kadar ben mutlu olurum. Burada benim bir çıkar amacım yok. Bana bir para gelmiyor bu kanaldan yani. Hani daha çok küçük bir kanal zaten, nereden para gelecek? Bir çıkarım yok. Tamamen bildiklerimi, gördüklerimi sizlere aktarma çabasında olan birisiyim. E, gerekli araştırmayı yapıp video çekiyorum. Olayımız bu. Yarın küçük bir hisseden bahsedeceğiz. Aslında küçük bir hisse değil. Doğuş grubunun olması lazım bir hissesi. Birçok e, aracı kurum iki buçuk x, iki x bekliyor bu hisseden bir yılda. Bir de biz inceleyeceğiz bakalım e, nasılmış durumu. Ondan bahsedeceğim yarın. Kaçırmayın kesinlikle. Hoşça kalın.